Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası'ndan yepyeni haberler getirdik. Aldığımız haberlere göre dizinin kadrosuna yepyeni bir oyuncu dahil oluyor. Nilsu Berfin Aktaş yirmi sekizinci bölüm itibariyle Kalp Yarası kadrosuna dahil oluyor. Hangi karaktere hayat vereceği şimdilik belli değil. Fakat yepyeni haberler çıkar çıkmaz anında sizlerle paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.